Kocam bir mühendisti. Onunla sakin tabiatını sevdiğim için evlenmiştim. Bu sakin adamın göğsüne başımı koymak içimi nasıl da ısıtırdı. Gel gör ki 2 yıl nişanlılık ve 5 yıl evlilikten sonra bu sakinlik beni yormaya başlamıştı. Eşimin bir zamanlar çok sevdiğim bu özelliği artık beni huzursuz ediyordu. Hassas bir kadınım, romantik anlara küçük bir çocuğun şekere düşkünlüğü gibi can atıyorum. Oysa kocamın sakinliği, başka bir deyişle vurdum duymazlığı, evliliğimize romantizm katmaması beni aşktan almış, uzaklaştırmıştı. Sonunda kararımı ona da açıkladım. Boşanmak istiyordum. Bunu söyleyince şaşkınlıktan gözleri açılarak niye dedi. Gerçekten belli bir sebebi yok dedim. Sadece yoruldum. Bütün gece ağzını bıçak açmadı. Düşünüyordu. Sadece düşünüyordu. Bu hali ise hayal kırıklığımı daha da artırmaktan başka bir işe yaramıyordu. İşte sıkıntısını dışarı vurmaktan bile aciz bir adamla evliydim. Ondan ne bekleyebilirdim ki? Sonunda sordu. Seni caydırmak için ne yapabilirim? Demek ki söyledikleri doğruydu. İnsanların mizacı asla değiştirilemiyordu. Son inanç kırıntılarım da o soruyla birlikte kaybolmuştu. İşte mesele tam da bu dedim. Sorunun cevabını kendin bulup kalbimi ikna edebilirsen kararımdan vazgeçebilirim. Diyelim dağın tepesinde bir uçurum kenarında bir çiçek var. O çiçeği benim için koparmak, düşüp vücudunun bütün kemiklerinin kırılmasına, hatta ölümüne mal olacak. Bunu benim için yapar mısın? Yüzümü dikkatli bir şekilde inceledi ve bir süre sustu. Sana bunun cevabını yarın vereceğim dedi. Bu cevapla son ümidim de yok olmuştu. Ertesi sabah gözlerimi açtığımda, uyandığımda evde yoktu. Boş bir süt şişesini mutfak masasının üzerine koymuş, altına da bir not bırakmıştı. Sevgilim diye başlıyordu not. O çiçeği senin için koparmazdım. Kalbim yine kırılmıştı ama notu okumaya devam ettim. O çiçeği senin için koparmazdım. Çünkü her zaman yaptığın gibi bilgisayarın altını üstüne getirip çökerttikten sonra monitörün önünde ağladığında onu tekrar düzeltebilmem için ellerime ihtiyacım var.
Anahtarları her zaman evde unuttuğunu bildiğimden, senden önce eve varabilmem üzere koşmam gerektiğinden bacaklarıma ihtiyacım var. Arabayı kullanmayı çok sevdiğin halde şehirde hep yolu kaybettiğinden yolu gösterebilmem için gözlerime ihtiyacım var. Sadık arkadaşının her ayki ziyaretinde sebep olduğu karnındaki o krampları rahatlatabilmem için avuçlarıma ihtiyacım var. Evde oturmayı sevdiğinden içe kapanıklığını dağıtmak, can sıkıntını hafifletmek üzere sana şakalar yapabilmem için, hikayeleri anlatabilmem için ağzıma ihtiyacım var. Sabahtan akşama kadar bilgisayara bakmaktan gözlerinin bozulması kaçınılmaz olduğundan, yaşlandığımızda tırnaklarını kesebilmem, saçlarında görülmesini istemediğin o beyaz telleri ayıklayabilmek, merdivenlerden aşağı inerken elini tutabilmem ve çiçeklerin renginin gençliğinde senin yüzünün rengi gibi olduğunu söyleyebilmem için gözlerime ihtiyacım var. Ama seni benden daha fazla seven biri varsa, evet, o uçuruma gidip o çiçeği senin için koparırım bir tane. Baktım mektuptaki yazının mürekkepleri yer yer dağılıyordu. Çünkü gözyaşlarım mektuba düşüyordu. Mektubu okuduysan ve kalbin ikna olduysa lütfen kapıyı aç canım. Çok sevdiğin susamlı ekmek ve taze sütle kapıda bekliyorum. Koşarak kapıyı açtım. Endişeli bir yüzle ve ellerinde sıkıca tuttuğu susamlı ekmek ve sütle kapının önünde duruyordu eşim. Artık çok iyi biliyordum. Beni ondan daha çok kimse sevemezdi. O çiçeği uçurumun kenarında bırakmaya karar vererek içeri girdim. Hoşça kalın efendim.